Ben hiç oyun oynadığım bir kızla flört etmedim.
E-sporculardan etmeyen yoktur abi.
<clears throat> Ben etmedim abi. <laughs> Manitamı seviyorum abi.
Ben hiç benim olmayan bir şeyi benim gibi anlatmadım.
Ben yaptım bunu.
Ben hiç eski sevgililerimi sosyal medyadan takip etmem.
Yaşandı bitti abi. Geçmiş geçmişte kaldı.
Eskiler eskiden güzeldi abi.
Ben hiç çorabımı çıkardıktan sonra koklamadım.
Yapmadım abi.
Bir yalan söylüyormuşsun gibi geldi bana.
Yalan. Ya bunu yapmayan yoktur ya.
Arkadaşlar merhaba, PUBG Mobile Türkiye Espor kanalına hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün sizinle bir içerik çekeceğiz. Size bazı sorular yönelteceğim.
Okey.
Ama dürüst cevap vermenizi istiyorum.
Tamam.
Vermeyeceğim.
Tüm benliğinizle dürüst cevap verecek misiniz?
Evet.
Vermeyeceğiz.
Neden Calse?
Abi soru var, soru var şimdi.
Yani küçük tatlı sorular.
O zaman veririz. Söz.
Tamam o zaman başlıyorum. Ben hiç oyunda arkadaşımı bile bile ölüme terk etmedim.
Ben terk ettim.
Ben yapmadım.
Çok yaptığımız bir şey yani. Calse de yapmıştır. Mesela Calse bayıldı diyelim. Ben onu orada tutarsam ve ben de öleceksem bir manası yok ki. Bırakıp kaçmam daha mantıklı. Ölsün orada, bana ne yani.
Calse sen?
Yok abi yok, ayıp.
Yapmam diyorsun.
Anca beraber, kanca beraber.
Kral ya.
Peki. Kral her yerde kral. Ben hiç oyun oynadığım bir kızla flört etmedim.
E-sporculardan etmeyen yoktur abi.
<clears throat> Ben etmedim abi. <laughs> Manitamı seviyorum abi.
Hamsi senin oldu mu hiç flörtün?
<laughs> Oldu abi. Oldu.
Ne kadar sürdü?
Bilmiyorum da kısa sürdü ya. Zaten daha ilk e-spor zamanlarında ben takılıyordum öyle. Şu an yok.
Ben de.
Oyundan flörte karşıyım uzun süredir.
Ben hiç eski sevgililerimi sosyal medyadan takip etmem.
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 <laughs>
Hiç merak etmiyor musunuz?
Yaşandı bitti abi. Geçmiş geçmişte kaldı.
Eskiler eskiden güzeldi abi.
Ben hiç ilk görüşte aşık olmadım.
Oldum.
Vallahi çok aşık olmuşum.
Çok net cevap verdi.
Çok net oldum abi.
Ben olmadım sanırım ya. İlk görüşte aşk bilmiyorum. Hoşlandığım olmuştur da aşık olmadım.
Peki hiç bir kıza gidip tanışabilir miyiz? Merhaba, çok hoşlandım sizden. Yarım saattir kesişiyoruz.
Benim o konuda anksiyetem var abi. Ben onu yapamam.
Benim de abi.
Ben hiç misafir gelmesin diye yalan söylemedim.
Misafir.
Misafirin gelmesi hiç bana bağlı olmadı ki.
A
Niye biz size gelince size bağlı oluyoruz ama? Size misafirliğe gelince S2G Game
ay.
Orada bize bağlı.
House'u.
Ha.
Abi orada Sevinç ablaya yazıyorsunuz çekim için şey mi? Bizim haberimiz bile olmuyor. Sevinç abla şu gün çekim var diyor. Tamam diyoruz mecbur.
Peki hiç misafir gelmesin diye yalan söylediğin oldu mu?
Olmuştur ya.
Misafir seviyor musun Hamsi?
Abi
Misafirine göre abi.
Sen Calse sevmiyor musun misafir?
benim misafirim yok abi. Ya yok.
Eskiden hiç misafir geldiğinde falan sıkıldığınız, daraldığınız, odanıza...
Abi çok huysuzlanıyorum. Çok huysuzlanıyorum.
Ben hiç oyunda arkadaşıma mermim yok demedim.
Dedim.
Dedi. Mermim olduğu halde de dedim bunu.
Ben mermi sadece kaç tane olduğunu söylüyorum abi. Onun mesela benim 300 varsa onun 100 varsa yani atıyorum 50 tane 100 tane. Yani genelde yok demiyorum da mermimi söylüyorum. O isterse veriyorum.
Peki sen de mermi olduğu halde hiç vermediğin oldu mu?
Yok.
Benim oldu.
Ben hiç turnuva ortasında telefonu bırakıp tuvalete gitmedim.
Gitmedim.
Telefonu bırakmadan gittim. Telefonla gittim.
Nasıl? Uçaktayken mi?
Hayır, bayağı oynarken maçın ortasında evet, direkt gittim tuvalete.
Maç içinde.
Tuvalete devam. Bunu yapmamak çok zor bir şey abi bunu. Ne yapacaksın ki yani, o an bırakamazsın da gitmen de lazım.
Ben hiç oyunda uçakta mikrofon açıp şarkı söylemedim.
Ben her şeyi yaptım ya.
Söyledim. Ben de uçakta her şey yapmış olabilirim abi. Geçmiş dönemimde.
Şarkımızı söylüyorum.
Hamsi senin?
Abi FPP bootcamp zamanları daha eski sezonlarda çok şeydi yani. Aşırı küfür dönüyordu uçakta falan. O zamanlar ben de her şeyi yapmışımdır.
Ben hiç beğenmediğim yemek için çok güzel olmuş demedim.
Abi asla öyle bir şey yapmam.
Dedim.
Beğenmediğin yemeğe güzel olmuş dedim mi Hamsi?
Evet dedim.
Neydi beğenmediğin yemek?
Abi ben sebze yemeklerini ağırlıklı sevmiyorum. Patlıcan sevmiyorum ama bir misafirlikte olsun ne bileyim böyle bir yakınım yapmış olursa ayıp olmasın diye güzel diyorum yani.
Abi ben sevmediğim ve kokusunu sevmediğim yemeklerin hiçbirini yemem.
Karşı konuda bayağı şey abi böyle bir iki ay boyunca sadece tavuk sote falan yiyordu bir ara.
Hadi ya. En sevdiğin yemek ne Calse?
Tavuk döner.
Senin Hamsi.
Hatay usulü.
Taziyeye mi gelmiş ya? Bak arkadaşları burada bak.
Ben hiç çorabımı çıkardıktan sonra koklamadım.
Yapmadım abi.
Bir yalan söylüyormuşsun gibi geldi bana.
<laughs> Yalan. Ya bunu yapmayan yoktur ya.
Bence de abi bak bir şey diyeceğim.
En prime kızlar bile yapıyordur bunu yani. Ben bizi geçtim.
Doğru konuşalım. Düz oturalım abi. Sen yapıyor musun?
Yapıyorum evet.
Bak herkes yapıyor abi. Bence.
Ben hiç benim olmayan bir şeyi benim gibi anlatmadım.
<laughs> Ben yaptım bunu. Ama arkadaşıma yaptım yani bunu bilen birisine yaptım.
Ne yaptın?
Abi ben Kanada'da Mustang kiralamıştım. Sonra benim Furkan diye bir arkadaşım var. Taksiyle eve dönüyoruz. Orada taksicinin yanında bana böyle artistik yapıyor. Onun Corolla'sı var. Benim de Mustang'im var dedim. Öyle bayağı bir tartışmaya girmiştik.
Ben hiç arkadaşlarımın mesajlarını gizli gizli okumadım.
Gizli gizli değil. Ben göstere göstere okuyorum. Kalse'nin telefonu alıyor mesela. Alıyor benimkini alıyor. Du. Şu an çok yapmıyoruz da. Daha böyle sevgili yokken falan o zamanlar yapıyorduk.
Aynen.
Şimdi sevgilisi var yapmıyorum.
Sen alıyor muydun Hamsi'nin telefonunu Calse?
Alıyordum da ben genelde sinir etmek için alıyorum ya abi.
Hmm.
Okuduğum kişiyle böyle tanıdık oluyor mesela. Onun mesajını okuyorum. Tanımadığım birinin mesajını okumuyorum.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri daha çok kamera karşısında görmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ne gibi içeriklerle karşınızda olmamı istiyorsanız ve kimlerin olmasını istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sizleri seviyoruz. Bay bay.